Tahmin ediyoruz bir elli kişi civarında olacak. Yani otobüste yirmi beş otuz kişi olacak da tabii kendi vasıtalarıyla gelenler de var.
Yani böylece zaman zaman toplu halde imkanınız varsa aileniz, çoluğun çocuğunuz, arkadaşlarınızla yap, yapmanızda da bir fayda var, çok fayda var. Hem aileleri tanışıyor, hem çoluk çocuğunuz işte hep genel olarak hanımlar biraz mahrum kalıyor. Onların da hakkına hukukuna riayet etmek. İmkanı olanlar. Değil mi? Şey olsa iyi olur. Betonlar arasında insanlar sıkışmış. Bu da hasta ediyor. Öyle mi Serkan? İnsanlar hasta ediyor. Bu bir gerçek. Zaman zaman imkan olunca köyünüze, kentinize, yani e, tabiatla baş başa kalmak üzere yeşil alanlara, yani beraberce çoluk çocuk gitmenizde fayda yarar var. Tavsiye olur. Bak ben bu sohbetimde ne söyledim? Bizim dinimiz kadar yumuşak, insan düşünen, insanlığa hizmet hiçbir sistemde yok. Ancak olsa olsa ilahi dinler de olur. İlahi dinlerin de zaten yüz dört kitabın yüz üç, yüz üçü tamamen munkarız oldu gitti. Ama bize kalan, gelen son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in getirdiği din, İslam ne kadar mükemmel. Sadece insanlara değil, yani hayat taşıyan her şeye karşı müminin merhametli olmasını istiyor. Bu hiçbir sistemde yok. Zaman zaman belki benden duymuşsunuzdur. Yani arz ettiğim bir şey var. Yaptığınız, Allah rızası için yaptığınız amelleri küçük görmeyiniz. Zerre kadar şey bile kaybolmuyor. Hazreti Allah bunları muhafaza ediyor, kaybetmiyor. Hatta e, Peygamberimize yani sahabeler sormuşlar, ya Resulallah mesela biz e, o zaman öyle diyor. Yani bir bir ağaç gibi bir şeye yani baksak, bir şey yapsak onun da mı sevabı var diye buyurunca tabii ki Peygamberimiz buyurur. Tabii ki sevap var. O da bir canlılık taşıyor diyor. Bitkiler yarım canlı. O da ya, onda bir canlı hayat eseri var. Onda bile sevap. Dolayısıyla evinizde bulunan çiçeklere, değil mi? Su dökmek, bu bile insanın yani sevap, sevap kazanmasına vesile. Miraç yolculuğunda sevgili Peygamberimiz buyurmuş ki, bana cennet gösterildi, cehennem de gösterildi. Her şey gösterildi.
Ha, cennete girdim. Cennet gösterildi. Cennetin meyvelerinden neredeyse koparıp getirmek istedim. Ama sonradan düşündüm ki getirsem ashabım bu meyve, yani insanlar bu meyveden bir yeseler dünyalarını unuturlar. Onun için getirmedim. Son anda bıraktım. Cehenneme, cehennem gösterildi bana, oradaki insanların yeteavevne fiha. Baktım ki oradaki insanlar acayip bir şekilde bağırıp çağırıyorlar. Feryadı figan ediyorlar. Evet, böyle buyurmuş. E sonra sonra e, yani şunu buyurmuş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. <clears throat> Uridat aleyye sevabı ümmeti, benim ümmetimin sevabı en ince zerresine varıncaya kadar bana gösterildi diyor. Hatta mescitten, yani camiden küçük bir sapa, e, saman çöpünü, saman biliyorsun değil mi, küçük, böyle düşmüş mescide kirlenmiş, onu oradan alıp da dışarıya atan kişinin sevabına varıncaya kadar gö- bana gösterilmiştir. Zannetmeyin ki yani yapılan sevabın hiçbirisi öyle yani kayboluyor. Hiçbirisi kayboluyor. Bak dinimiz ne kadar güzel. Siz insanlar innekum la tesa'une nase bi envalikum. Ne demek bu Mustafa? İnnekum. Niye? Yarım hocasın sen ya. Hocaların yanında duruyorsun. <laughs> İnnekum la tesa'une nase bi envalikum. Velakin tesa'une bi busti vucuhikum. Siz insanları yani çok malınız olsa da onlara verseniz, al sana, al sana, al sana böyle dağıtsanız onları memnun edemezsiniz. Verirsin, verirsin. Yani her gün versen, bir gün ezkaza hasta olup vermesen niye vermedi diye sana karşı çıkar. Öyle insanlar yaratılış. Ama diyor insanlara yani böyle mal dağıtmak onları memnun edemezsin. Ama şöyle memnun edebilirsin. Güzel yüz, güzel sözle yani bir bastı vucuhukum, mütebessim bir yüzle müminleri memnun edebilirsin. Onun için Müslüman Müslümanla karşılaştığı zaman evvela selam, ondan sonra kelam. Güzel yüz ile somurtmamak şartıyla böyle. E bunlar da sevap hanemize yazılıyor. Sevap hanemizde hiçbiri eksik olmuyor. Bu imkanları Hazreti Allah bize verdi.
El cum'atu beynel cum'a keffaretun lima beynehum. Değil mi? Evet. Yani bir cuma ile bir cuma arasında ki e, işlenen küçük günahları Hazreti Allah e, şey yapıyor, affediyor. Cuma namazına gitmiş, ondan sonra gelecek cumaya kadar işte bazen bilerek, bazen küçük günahlar işte büyükler değil onlar. Yani bazen tabii her, her zaman tevbe eder de o cuma günü arasında tevbe edemez. Veya unutmuştur. Günlük tevbesini yapamamıştır. Eğer ki cuma namazına gitmiş, bir sonraki cuma namazına gideceğim diye niyetini taşıyarak, değil mi, o şekilde bir günah işlemiş olsa ve o cumaya da kavuşmadan vefat etse tevbe üzere ölmüş olur. Daha büyük mükafat mı arıyorsunuz? Ki, e, o cuma ile o cuma arasında işlenen küçük günahlar Hazreti Allah affediyor. Evet. Var mı? Halil bir soru sordu. Biz de öyle cevap verdik. Yani bir insan ölüm anında meşayih kiram yardım eder. Tabi sevdiği insanlar suretinde Hazreti Allah Azrail'i ona gösterir. Babasının annesi suretinde. Artık durumuna göre. Derecesi çok iyi olursa peygamber. Peygamber gelir, peygamberin suretine gelir. Yani böyle çoklar var. Biraz daha şey olursa şeyhi meşayih suretinde. Biraz daha düşük olursa aşağıya doğru gelirse annesi babası çok seviyor. Başka evliler veyahut da yakın sevdiği bir arkadaş suretinde korkmasın. O ölüm anı kolay bir şey değil. Kendi asli suretiyle melek Azrail insana kendisini gösterse herkes korku, korkar. Onun için korkutmamak için onu ölüm anı kolay bir şey değil. Öyle ikram ediliyor yani Hazreti Allah. Kolaylık gösteriyor. Cenab-ı Allah ahirimizi ve akıbetimizi hayır eylesin.